Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Necip. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'dan çok ilginç bir yeni sezon fragmanı geldi. Biz de bugün bütün detaylardan bahsedeceğiz. Çok büyük ters köşeler var. Sözü daha fazla uzatmadan hemen analize geçelim. Fragmanın ilk sahnesinde İlyas, bizim olduğumuz yerde istemediğimiz bir işin yapılmasına, yeni masa kurulmasına izin vermeyiz diyor. Bu sözden gelen adamların İstanbul'da yeni işler yapmaya çalıştığını ve bu iş için yeni masa kuracaklarını anlayabiliyoruz. Bu adamların üslubu ise diğer düşmanlardan çok daha farklı. Bizzat İlyas'ın liderlik ettiği masaya gelip bütün masayı tehdit edecek kadar kendilerine güvenen adamlar. Bu konuşmaların ardında çok büyük bir güç olduğu belli. Gelenler Amerikalı mafya babaları. Ama buna rağmen İlyas'ı öldürmek yerine ona birkaç şart koymayı tercih etmişler. Ama İlyas ne olursa olsun hiçbir şartı kabul etmediğini söylüyor. Daha sonrasında ise İlyas'a yapılan saldırı anını görüyoruz. Peki İlyas öldü mü? Sorunun cevabını veriyorum. Hazır mısınız? Hayır, İlyas ölmedi. Ama kafasına sıktılar. Nasıl ölmedi dediğinizi duyar gibiyim. Hemen anlatayım. Dizinin yeni sezondaki afişini gördük. Bu afiş bu sezon oyuncularının yer aldığı bir afiş. Sezon boyunca hiç değişmeyecek. İlyas'ı da bu afişte görüyoruz. Eğer İlyas ilk bölümden ölüp diziden ayrılacak olsaydı afişte hiç yer almazdı. Bu birinci ispat. İkinci ispat ise şu. Bakın burada da Ozan Akbaba büyük ihtimalle devam edeceğini söylüyor.
Başlamadan önce oynamayacağınız konuşuldu. Öyle haberler çıktı. Nereden çıktı?
Yani tabii, tabii hani haberlere çok fazla itibar etmemek lazım. E, büyük ihtimalle devam edeceğim gibi görünüyor ama.
Bu açıklamanın üstüne yeni sezon afişinde de yer alan Ozan Akbaba ilk bölümden ölerek diziye veda etmez. Peki nasıl kurtulacak? İşte asıl mesele burada. Bunun için tekrar fragmana dönüş yapalım. Fragmanda bu adamın İlyas'ı öldüreceğiz dediğini görüyoruz. Daha sonrasında gelen sahnede ise Hızır, İlyas başarmasına büyük bir iş başardı. Başına nasıl büyük bir iş aldığını da bir anlayalım diyor. Peki İlyas neyi başardı? Arkadaşlar burada İlyas'ın bu adamla bir işbirliği yaptığını düşünüyorum. Çünkü İlyas Amerikalıların olduğu masadan hiçbir şartınızı kabul etmiyoruz dedikten sonra ayrılırken bu adam İlyas'a gelip buradan böyle çıkarsanız ölüm planınız hazır diyor. Bu sözlerin İlyas'ın şartları kabul etsin diye söylendiğini düşünebilirsiniz. Ancak bence bu adamın başka planları var ve bunun için İlyas'la bir anlaşma yaptı. Ölüm planınız hazır derken de uyarmak için değil, aslında işbirliği gereği hazırladığı plandan bahsediyor. Buradaki çatışma sahnesinde de silahların gerçek olmadığını, aslında bütün olayların plan dahilinde gerçekleşen bir kurgudan oluştuğunu düşünüyorum. Hızır Reis'in İlyas büyük bir iş başardı derken ki iş İlyas'ın yapmış olduğu kurtuluş planı olduğunu düşünüyorum. Fragmanın sonunda Hızır Reis'in İlyas'ıma kıydılar, İlyas'ı öldürdüler sözlerinin söylendiği esnada İlyas'ın yapmış olduğu plandan habersiz olduğunu düşünüyorum. Yani fragmanda önce İlyas büyük bir iş başardı, sonrasında ise İlyas'ı öldürdüler sahnelerinin sıralama olarak farklı şekilde gösterilmesi seyircileri İlyas'ın öldüğüne inandırmak için yapılmış diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar İlyas ölmedi. Her şey bir plandan ibaret. Eğer bu video tutarsa Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinden analizler gelmeye devam edecek. Siz de bütün gelişmelerden haberdar olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.